Üzerine geliyorum, size bir bodyguard lazımmış.
İyi de abi sen niye geldin ki?
Adres üzerine geldim diyorum ula. Size bodyguard lazım değil mi?
Senin adın nedir abi?
Temel Gargaris.
Memleket?
Trabzon.
Trabzon'da mı oturuyorsun, burada İstanbul'da mı?
İstanbul'da oturuyorum.
Ha yok yani her gün gidip gelmesi zor olur diye diyorum.
Dalga mı geçiyorsun ula?
Niye dalga geçeyim abi ya? Yani bakma burası bugün boştu ama burada her akşam böyle kalabalık olur. Kavga gırla gider. Yani sen bu işi becerebilir misin esasda?
Tam benim işim bu.
Vallahi abi hiç becerebilecek birine benzemeyiz.
İzle beni ula. Ne oluyor lan? Lan! Lan!